Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bülent abimizin 2019 model Kuga aracındayız. Bu aracımıza bazı özelliklerimizi aktif ettik. Bunlar nedir? Şöyle söyleyelim. Android Auto üzerinden bu şekilde telefonumuzdan Google haritaları kullanabiliyoruz.
Maalesef bu konuda nasıl yardımcı olabileceğimi henüz bilmiyorum.
Telefonumuzdan müzikleri buradan direkt açabiliyoruz. Haberler gibi uygulamaları buradan görebiliyoruz. Onun dışında şöyle kapatalım. Bir saniye. Aracımıza dijital klima sekmemizi ekledik. İster buradan klimamızı yönlendirebiliriz. İsterseniz de sesli komut tuşu üzerinden aracımızın klimasını yönlendirebiliriz. Onun dışında şöyle söyleyeyim. Mesela kapılar kilitliyken korna ile geri bildirim, açık kaldığında çift şekilde. Şöyle göstereyim. Kapılarımız kapalı. Korna ile geri bildirimde bulunur. Cam indirme kaldırma saniyelerimizi kısalttık arkadaşlar. Hemen anında iniyor. Mesela şu şekilde. Anında tek tıklamada kapılarımız korna ile geri bildirimde bulunur ve camlarımız kısaltılır.
Sen bir geri git.
Onun dışında da alarmı gösterelim. Bülent abi, sen aracımıza geç abi. Anahtar bende.
Uzaklaşmam lazım.
Uzaklaşıyorum araçtan. Aracın içine gir istersen abi. Bir 30 saniye sonra gibi videoyu duraklatacağım burada. Şimdi videomuzu devam ettirdik. Kapıyı açalım abi. Bu da bizim orijinal alarmımız arkadaşlar. Bülent abimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle iyi günlerde kullanalım.
Eyvallah, sana eline koluna sağlık.
Sağ olasın abi.
Eline sağlık kardeşim.
Teşekkür ederim.